Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Macaristan'dayız. Ülkemize ya da Arap ülkelerine ithalatını yapacağımız, şimdi buza olan, tabii ki şu anda buzağı, dokuzuncu ve onuncu ayda tedariğini yapıp ülkemize ithal edeceğimiz hayvanların bağlantılarını yapıyoruz şimdiden. Kısmet olursa bu annenin altında olan küçük buzağlar dokuzuncu ve onuncu ayda ülkemize ithal etmek amaçlı şimdiden bağlantılarını yapıp istediğimiz canlı ağırlığa ulaştığında götürebilmek için sözleşmelerini bu aylarda yapıyoruz ki sizin taleplerinize zamanı geldiğinde hızlıca çözüm üretebilelim. Bu gördükleriniz de Fransız menşeli şaroleler. Buzalar şu an annenin altında ayrıca merada. İstediğimiz canlı ağırlığa ulaştığında kısmet olursa bunların da ithalatı yapılacak. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Cümleden hayırlı günler, hayırlı işler.